Yat kalk babaanneme dua et sen. İlaçlarla zehirlemiyorum seni. Hoş. Yat kalk dedim ama yatarsın da kalkamazsın zaten. Ne oldu? Küstün mü bana? Küsmedin. Küsmedin. Çünkü ben senin de umrunda değilim. Ben sana ne yaparsam yapayım. Ne söylersem söyleyeyim. Ben senin umrunda değilim. Güzel desen güzel değil. Alımlı desen alımlı değil. Havalı desen benim kadar değil. Ne buluyorsunuz onda? Onda olup bende olmayan ne var Nedim, ne var?
Cemre.
Bana bir daha Cemre dersen! Sen miydin Agah baba? Sabahtan beri ağzına tek lokma atmadı. Şimdi de uyuyamıyor. Aşağı inip çorba hazırlatayım diyorum ama istemiyor.
Cemre.
Bir de sürekli o pisliğin adını söylüyor.
Sen aşağı in istersen.
Agah baba. O pisliğin adını söyledikçe ben burada sinirleniyorum.
Sen aşağı in, yeni bir çorba yaptır. Pişinceye kadar da yukarı çıkma. Hadi. Bak Nedim. Şimdi senle erkek erkeğe konuşacağız. Seninle erkek erkeğe bu meseleyi konuşacağız. Sabahtan akşama adını bile anmak istemediğim o kızın adını sayıklayıp duruyorsun. Ben adını bile anmam dedikçe senin ağzından başka bir şey çıkmıyor. Nedim, o kız hapiste. Hapiste!
Seni kaçırıp hayatımın 3 gününü cehenneme çevirdiği için. Bana 3 günde kıyameti yaşattığı için o kız hapiste. Yüzünü şeytan görsün. Melek dedik şeytan çıktı. Ailemi herkesi birbirine düşürdü. Ev ev olmaktan çıktı. Tımarhaneye döndü Nedim, tımarhaneye. Olaysız bir günümüz bile yok be. Polis zırt pırt kapıda. Şu evden huzurla çıkıp işe bile gidemiyorum oğlum. Aklımı kaçıracağım vallahi. Aklımı kaçıracağım Nedim. Ama ben ne yaptım? Kalktım yine de tıpış tıpış cezaevine ayağına gittim. Evet. Bu haltı neden yedi söylesin diye. Ya bana öyle bir şey söylesin ki ben de bu işten bir şey anlayayım diye. Çünkü anlamadım aslanım. Ben bu kızın yediği halttan hiçbir şey anlamadım. Ne yaptı biliyor musun? Tek kelime bile etmeden arkasını dönüp çekip gitti ya. Gitti ya, gitti. Ama ben de Agah Karaçay'sam o hemşire denen şeytana pabucunu ters giydiririm. Ben sana söyleyeceğimi söyledim. Sen de gayet iyi anladın aslanım. Adı batsın. O hemşirenin kaderi senin elinde. Şimdi bana cevap ver. Evet mi? Hayır mı aslanım?